Kahramanmaraş merkezli depremlerin vurduğu ve ağır yıkımların olduğu illerden olan Malatya'da depremden sonra konteyner evlere ilgi arttı. Malatya'da konteyner ev ve prefabrik yapı üreticileri ise talep yoğunluğu nedeniyle ham madde sağlamadaki sorunlar, malzeme ücretlerindeki artış ve işçilik maliyetleri nedeniyle konteyner fiyatlarının deprem öncesine göre arttığını ve siparişlere yetişmekte güçlük çektiklerini söylediler. İmalatçılar deprem öncesi ortalama 25 bin ile 30 bin TL arasında değişen fiyatların %50 arttığını belirtti.
%400 oranda şu anda artış var. Örnek veriyorum yani 7'ye 3, 21 metrekare olan bir konteyner depremden önce 20-25 lirayken şu anda 85-90 lira civarında. O da malzeme yoğun talep olduğundan dolayı. Yani AFAD çalışıyor, bir de normal. Özel sektör çalıştığından dolayı malzemede de bayağı bir artış oldu. Şu anda da vatandaş konteyner kente gitmek istemeyenler de kendi şahsi olarak gelip buradan konteyner alıyorlar.
Peki metrekaresi ne kadardan hesaplıyorsunuz?
Metrekaresi şu anda 4 lira civarında. Konteynerlarımız hem yazın hem kışın. Yazın serin tutar, kışın sıcak tutar. İzolasyonun malzeme kullandığımızdan dolayı şey yapar. Yazın serin tutar, sıcağı keser. Kışın da soğuğu keser yani. Şu anda Malatya'da elimizde ama dışarıya da talep olursa verebiliyoruz yani. Veririz yani, göndeririz, sıkıntı yok.
Taleplere yetişebiliyor musunuz?
Biraz sıkıntı oluyor ama yine de yetişmeye çalışıyoruz yani. Biraz gece geç saatlere kadar çalışıyoruz. Geçti mi?
Kaç gün sürüyor bir tanesinin yapılışı?
Ya 2 günde biter hocam.
İlk bir hafta 10 gün güzeldi. Hiçbir değişiklik yoktu. Ama ondan sonra fiyatlar da patladı. Artık bu ham maddenin eksikliğinden mi, fırsatçılığından mı? İnanın ki hiç bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum çünkü moralim bozuluyor. Şu malzemeyi depremde, yani depremin ilk haftası 10. gününde metrekaresi 280 liraydı, şu anda 400 lira. 280 liraya malzeme vardı, 400 liraya malzeme yoktur şu anda. Sıra bekliyoruz. Yani atıyorum şimdi fabrika aradığım zaman sipariş geçiyorum. Mayıs'ın ortasına, Haziran'ın başına terminler var. Şimdi malzeme getirmişim, karşıyı doldurmuşum. Size malzeme lazım. Gelip istediğiniz zaman veren mi vermeyen mi? Biz burada perakende satış da yapıyoruz. Verelim mi vermeyelim mi? Verdiğim zaman bu sefer kendim açıkta kalıyorum. Vermediğim zaman onlarla aynı kefeye girmiş oluyorum. Bilmiyorum valla. Sıkıntılı bir süreç ve bu süreç de çok uzun sürecek. Yani öyle bir ayda iki ayda biteceğini de hiç zannetmiyorum. Bir konteyner şu anda 50 bin liradan başlıyor, 150 bin liraya kadar gidiyor. Şeyden önce bu depremin bir haftası 10. günlerinde 38 bin liraydı. 50 bin lira dediğimiz şu anda 38 dediğimiz şu anda 50 bin lira. 50 bin lira da kurtarmıyor. 55 diyecek ya, biz de utanıyoruz artık fiyat söylemekten.
Depremden önce de işlerimiz iyiydi ama depremden sonra işlerimizde acayip derecede bir artış var. Şu anda Yetiştiremiyoruz. Vatandaş bir an önce başına sokacak bir yer arıyor. Ama hava şartları buna el vermiyor. Malumunuz yağmurdan dolayı işler yetişmiyor. Bir de personel sıkıntımız var. Olan personellerimiz de şu anda il dışında olduğu için kapasitemizin %40'ıyla anca çalışabiliyoruz. Şu anda bir konteynerin, iyi bir konteynerin normalde 40-50 sene ömrü var. Ama biz bu sektörde yıllarımızı vermemize rağmen Malatya'da kaldırım üstlerinde herkes konteynerci oldu. Bundan önce Malatya'da konteynerci yoktu ya. 2 tane, 3 taneydi. Parayı gören hepsi konteyner işine girdi. Tabii ki bir konteyner, insanlar yapıyorlar konteynerları. Tabanlarında sunta, çatısız konteynerlar, içinde soba yakamıyor, elektrik tesisatı yok. Resmen çöp ürün. Ama vatandaş sadece burada bakıyor, konteynerin fiyatı ne kadar? Böyle bir şey yok ya.